Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Galatasaray Rams Park'ta Antalyaspor'u dört sıfır mağlup etti. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte sizlere aktaracağız. Hocam tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir hızlıca bakalım nasıl kırılmış Galatasaray ya da Antalyaspor.
İlk yarıdan maçı aslında fişini çekti Galatasaray.
Ya da Trendyol Süper Lig mi kırılmış acaba?
O da olabilir.
Onu da konuşalım.
Galatasaray yedinci haftaki yedinci haftada oynanan Kasımpaşa maçından bu yana ilk kez bir Süper Lig karşılaşmasının ilk yarısında üç gol attı. O maç yanlış hatırlamıyorsam üç üç berabere sona ermişti.
Evet, doğru.
Bu karşılaşmada da yine ilk yarıdan fişi çekmeye çalıştı Galatasaray ve bu sefer çekti.
Tamam, şimdi şöyle yapalım. Bak, bu çok önemli bir veridir. Çünkü aylar sonra, aylar sonra Eylül ayından sonra hatta ilk defa bir Süper Lig karşılaşmasının ilk yarısında üç golden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bak, basit bir iş değil.
Evet.
Yani Fenerbahçe oynadığı maçta Samsunspor'a karşı doksan dakika boyunca gol bulamazken, kilidi açamazken rakibi şampiyonluğun en güçlü ve yüzde doksan muhtemel artık. Hani adayı bile demek bence yanlış olur.
Kesinlikle. Şampi.
Evet, şampiyon noktasına gelen ilk yarısında üç gol atan bir Galatasaray var. Ben aylar önce sana ne demiştim Cengizhan burada konuşurken? D-Smart izleyenler de hatırlayacak. Galatasaray fişi erken çekemiyor.
Hı hı.
Son iki şampiyonluğunda erkenden başlayıp yüksek dominasyonla, güçlü oyunla, ön alandaki baskıyla erkenden maçı bitiren bir Galatasaray vardı.
Evet. Evet.
Galatasaray şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyorsa şayet ilk yarılardan temiz bir iki sıfır olabiliyorsa üç sıfır bulması lazım demiştim.
Hı hı.
Galatasaray Antalyaspor'a karşı temiz bir üç gol yaptı.
Kesinlikle öyle.
üç sıfır yaptıktan sonra ne oldu? Bak maçı bitirdin. Yani o temiz iki sıfırlar, üç sıfırlar maçı bitirmene sebep oluyor. Sonrasında da bir de ikinci yarı araya sıkıştırdı dört. beş altıya da gidebilecek noktadaydı.
Gidebilirdi, kesinlikle öyle. Yani kaçan goller var, kaçan fırsatlar var ve hocam şunu söyleyeceğim. Sadece on beş dakikada başardı bunu Galatasaray. otuzda Osimhen'le başladı gol e, yağmuru. kırk beşte Morata penaltı. kırk beş artı üç Osimhen.
Eğer şampiyonluğa gidiyorsan ve üçüncü kez üst üste şampiyon olmak istiyorsan ilk yarıdan fişi çekebileceğin maçlar olması lazım. Bunu yaratabiliyorsan sona doğru virajı dönerken e, seni hem puan olarak hem de psikolojik olarak artıya geçiriyor ki bu psikolojik artının diyetini Fenerbahçe'de Samsunspor'a karşı ödemiş olabilir.
Evet. Bu maçın manşetini de Galatasaray ligde vitesi arttırdı diye atabiliriz artık.
Kesinlikle ve sonrasında istatistiklere geçelim.
İkinci görselimize geçelim.
E, Galatas- Galatasaray'ın on biri şu anda, daha doğrusu dizilişi e, ekranlarda. Davinson ve Abdülkerim'i görüyoruz. Diğer bütün hat e, hep birlikte, hep beraber ilk yarıdaki Galatasaray oyununu aslında ilk e, de, ligin ilk yarısındaki Galatasaray oyununu anlatan bir oy, görsel.
Şimdi şöyle yapalım. Müsabakanın başlangıcına dönelim. Antalyaspor açıkçası gole kadar, daha doğrusu Galatasaray'ın isabet düştüğü yoktu.
Evet.
Hatta ve hatta güçlü bir hücum girişimi dahi göremedim. Yani yaklaşık otuz dakika boyunca. Ne yaptı Konyaspor? Daha doğrusu Galatasaray birinci bölgesinde paslaşırken biraz derinde yaptı paslaşmaları. Hı hı. Ve o pas, yaptıkları alverler, ikiye birlerin içerisinde anlamsız bir şekilde e, rakibini kendisine doğru çekti.
Evet.
Antalyaspor üstüne doğru geldi doğal olarak. Hı hı. Ve Antalyaspor üstüne geldiğinde Galatasaray gereksiz ve çıkarken birden ikinci bölgeye geçerken top kayıpları yaptı.
Top kaybı yaptı.
Onun sonucunda Antalyaspor'un diyeti ne oldu? Kazandığı topları skora, gole çevire, çevirememek oldu.
Evet.
Ama ama burada en kritik şeylerden biri var.
Kadro kalitesinden dolayı.
Birinci bölgeden çıkarken bir sorun yaşıyordu. Okan Buruk oyuncuyu ve oyunu değiştirmeden bir tane hamle yaptı. İşe yaramayabilirdi, yaradı. Şimdi başlangıçta Barış Alper solda, Yunus Alper de sağda başlamıştı. Bu ilk yarının ortalama pozisyonudur. Öyle anlatalım izleyenlere. Yunus'u sola attı, Barış Alper'i de sağa attı.
Hı hı.
Sonrasında nispi olarak savunma çizgisini öne doğru taşıdı. Yani savunma bayağı bir orta sahaya kadar çıktı.
Kesinlikle.
Ardından Davinson da ortalama pozisyonda burada ama kritik gerekli pozisyonlarda şuralara doğru geldi. Bak, Morata ile Barış Alper'in olduğu noktalara geldi Davinson.
Çünkü ön alanda kaybedilen topları bir anda toplamaya başladılar.
Ve izleyenlere hatırlatalım. İlk gol nasıl geldi Galatasaray'da? Ön alanda rakip ceza sahasının birleşiminde yayla birleşim arasındaki bölgeye gelen Davinson sırtı dönük oyuncudan baskıyı yaptı, topu kazandı.
Evet.
Kazandı ve Barış Alper'e verdi. Barış Alper ne yaptı? Morata'yı buldu bak. Bir isabetli pastan çok daha fazlası. Barış Alper gibi oyuncular eğer zihinsel olarak iyi durumdaysa paslaşma noktasında hep doğru oyuncuyu bulurlar.
Evet.
Morata doğru bir tercihti. Sonrasında doğru tercih olan Morata da içeriye çevirdi. Osimhen'e asisti yapan oyuncu oldu ve müsabakanın tamamında dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Osimhen hat-trick yaptı, üç gol yaptı. Ama Osimhen'e karşı takım arkadaşlarının bir hizmeti vardı. Yani bütün takım, bütün takım Osimhen'e çalıştı diyebilir miyiz?
Evet. Beslediler. Evet, kesinlikle öyle.
Osimhen, Victor Osimhen üç tane gol attı. Attığı her golün asistini farklı oyuncu yaptı. Hı hı. Bir tanesinde Barış Alper hizmet etti. Hatta ilk golün de asist öncesi pası Barış Alper'de.
Evet.
İkinci golü asist, pardon ilk golün asistini Morata yaptı.
Murat.
İkinci golün asistini Barış Alper yaptı. İkinci yarıda ne oldu biliyor musun? Yunus da Barış tekrardan yer değiştirdi. Hı hı. Yani Barış Alper sola geçti. Yunus tamamen şu gördüğünüz bölgelere değil, biraz daha merkeze doğru geldi. Yani iç ayaklı, yani daha doğrusu sol ayaklı oyuncu olarak içeriye kıvrılarak kazandıktan sonra stoper ve stoperin arasından Osimhen'e bir pas gönderdi ve Osimhen'in üçüncü golünün son asistini de Yunus yapmış oldu. Yani kısacası Osimhen'e hizmet, Tüm takımın Osimhen'e çalıştığı bir senaryo içerisinde Galatasaray'da rahatlıkla üretken hale döndü.
Anlattığın Yunus ve Barış Alper'in sık sık maç içinde e, kanat değiştirdiğini gördük. Bu da aslında rakibin dengesini bozmak adına çok önemli. Çünkü hani e, Barış Alper'e karşı önlem alırken bir anda Yunus'u görünce karşında savunma olarak bocalarsın.
Kesinlikle. Özellikle genel kadroya da baktığımızda sağa doğru bir yıkılma var Galatasaray'da.
Evet.
İlk yarı Barış Alper'in sağa geçmesi, Yunus'un sağa geçmesi, sola geçmesi, e, fişi çekmesini sağladı. Hı hı. Galatasaray'ın ön tarafta konumlanması, sağ tarafa yoğunlaşmasıyla beraber şu iç koridor dediğimiz bölgeyi çok aktif işlediğini ve kullandığını gördük.
Kesinlikle öyle.
İlk gol böyle geldi. İkinci gol penaltı, hı hı. Üçüncü gol aynı şekilde nasıl oldu? Frankowski'nin arkaya attığı bir top, derine attığı bir top ve dribbling özelliği hı hı. devreye giren Barış Alper'i izledik mesela.
Evet.
Yani açıkçası Frankowski'nin performansını da çok beğendim. Davinson sezon performanslarından birisini oynadı.
Kesinlikle öyle.
Hem top kazanımda var, baskıda var, ön tarafta duruyor, alıyor, dribbling yapıyor, takımı ileriye doğru taşıyor.
Kesinlikle öyle.
E, Davinson kullanımı, Frankowski'nin iyi işlemesiyle hı hı. beraber sağ taraf, sağ e, akınların işletmesi de Galatasaray'da daha efektif hale gelmeye başladı ve Galatasaray'da maçı aldı.
Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Barış Alper ve Davinson da son haftalarda, yani bir takım olarak vardı ama gözle görülür olarak Barış Alper ve Davinson'da özellikle düşüşler vardı. Onlar da yavaş yavaş toparlamış gözüktüler bu hafta.
yüzde yüz katılıyorum. Bir de şunu söylemek lazım. Hani bazen üçlüye de ihtiyaç yok. Bak Sara Torreira yaptın.
E, evet mesela.
Lemina da yoktu, Mertens de yoktu. Ama ilk yarıdan fişi çektin. Çünkü Osimhen'e bak hep söylüyorum.
Hı hı.
Osimhen önceki haftalarda nasıl oynuyordu? Son haftalarda düştüğü zamanlarda. At uzun, Osimhen koşsun.
Evet. Çok koşuyordu.
Osimhen gerek, gerektiğinden fazla mücadele ediyordu.
Fiziksel mücadeleye çok giriyordu.
Fiziksel mücadeleye girdiğinde, topa sahip olduğunda verimi düşüyordu.
Yıpranıyordu.
Ona rağmen özel yeteneğiyle attığı goller oluyordu.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ama tüm takım Osimhen'e çalıştığı zaman bağlantı tıkır tıkır işliyor.
Hı hı.
Morata'yı da aslında bir on numara gibi değil de hafif geriye çıkan bağlantı sadece Osimhen'e hizmet değil, Barış Alper'i de oynatan, zaman zaman Yunus da kombinasyona da giren bir oyuncu haline getirdiğinde bu senaryo içinde Morata'dan da katkı alırsın.
Gizli forvet. Hı hı. Hı hı.
Yani Morata'ya biz sadece çıkacak ve gol atacak diye bakmayalım.
Evet.
Takım içindeki takım oyunundaki bütünlüğe yaptığı hizmet, oyuna katkısı, skora katkısında bence daha kritik.
Hı hı. Okan Buruk Simeone'nin Griezmann'ı kullandığı gibi kullanıyor aslında Morata'yı.
Bravo, yüzde yüz katılıyorum. Belki bir sahte dokuz diyebiliriz ona, senin deyim.
Evet, yani takım arkadaşıydı zaten e, Atletico Madrid'de de.
Evet.
Geçelim diğer görselimize. E, toplu oynamada yüzde altmış bire yüzde otuz dokuzluk üstünlüğü var Galatasaray'ın. Gol beklentisi oranında inanılmaz bir fark var. dört nokta sıfır altı sıfır nokta kırk.
E, rakip ceza sahasında toplu buluşmada da keza aynı şekilde bu üstün Galatasaray. Hocam e, çok az şut çektirmiş Galatasaray Antalyaspor'a.
Şuradan girelim. Gol beklentisinde dört sıfır altı dedik. Tabii çok yüksek ama bunun içinde penaltı olduğunu da hatırlatalım. Penaltı dahil dört sıfır altı.
Evet.
Buraya gelelim. Çok az şut imkanı vermiş dedin. Hı hı. Bence senin söylediğin nokta doğru. Öyle yürüyelim. Galatasaray ilk yarıda fişi çekerken ve müsabakanın tamamında dört gol bulurken Antalyaspor'a da pek izin vermediğini görüyoruz.
Evet.
Yani bu sefer yüzde altmış bir oranında, yani şiddetle topa sahip olmasının bir karşılığı vardı. Galatasaray topa sahip olarak görüldüğü gibi savunma güvenliğini de eline aldı.
Evet.
Ön alanda, ön alanda yoğun kalınca söylediğin gibi dönen topları da topladı.
Dönen toplar da toplandı. Hı hı.
Çabuk geri kazandı. Burada bravo.
Atak fırsatı vermedi Antalyaspor'a.
Burada Davinson'un da işte faktörü çok önemli.
Hı hı.
Ön tarafta konumlanan, senin tekrar kazanma süreni kısaltan bir Davinson performansı izledik ve sıfır nokta kırk.
Evet.
Yani umut vermedi, ümit vermedi Antalyaspor'a.
Evet.
Dedi ki ben senin beklentini düşük tutuyorum arkadaşım dedi. E, rakip ceza sahasında da topla buluşma. Galatasaray otuz altı diyoruz ama gene buradaki parametre daha önemli. Sadece yedi kez e, ceza sahasına girebilmesine izin vermiş.
Yedi kez izin vermiş.
Ha, şu da var. Antalyaspor'un evet kadro kalitesi düşük ama formda. Yani kolay kolay maç kaybetmeyen, direnci olan, son anda çıkıp reaksiyon verip maçı çeviren bir Antalyaspor'da izledik şimdiye kadar.
Tabii ki son haftalarda formu yükselen bir... Evet.
Yani sonuçta hiç olmayacak sıfır bir oyuna sahip Emre Belözoğlu ve ekibinden bahsedemeyiz.
Tabii.
Ona rağmen yedi kere ceza sahasına giriş yapabilmesi sadece ve sadece sıfır nokta kırk gol beklentisinde kalması ve sadece altı kez şut izni vermesi Galatasaray savunmasının kompakt ve takım halinde hareket ettiğini gösteriyor. E buraya da baktığımızda zaten yüzde altmış bir Galatasaray'ın oyunudur. Topa sahip olma oyunu, şiddetle topa sahip olur. Ama şiddetle topa sahip olurken penaltı da dahil dört sıfır altı gol beklentisine çıkartman bu maçta Antalyaspor'a karşı oyununun karşılığını fazlasıyla aldığını gösteriyor ki zaten skorboardda dört sıfır yazıyor.
Hı hı.
Ama isteseydi bence beşe altıya da Galatasaray gidebilirdi.
Evet. altıya gidiyor. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Benim dikkatimi çeken başka bir olay. Emre Belözoğlu'nun takımlarında genelde görmeyiz. yüzde otuz dokuzda top oynamayı. Daha fazla e, topa sahip olur Emre Belözoğlu'nun takımları.
Çünkü işte şöyle bir durum var.
Evet.
Bir halk tabiriyle söylüyorum.
Hı hı.
Galatasaray çıktı dedi ki buranın babası benim. Buranın aile reisi benim. Ben yöneteceğim bu maçı.
Evet.
Bu maça yönü verecek taraf benim dedi. Bir mesajdı.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin Samsunspor'a veremediği mesajı bence çok doğru bir kıyas. Çünkü ikisi beraber yarışıyorlar şampiyonluk yarışında.
Kesinlikle öyle. Evet.
Galatasaray rakibine e, mesajı verdi.
Antalyaspor'a.
Dedi ki bir dakika ben bu işi bitireceğim arkadaşım dedi ve bitirdi.
Hocam ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Galatasaray bölümümüzü de burada noktalıyoruz. Önümüzdeki kırılma anlarında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.